Hıyar şarkı.
Arkadaşlar merhaba. Şimdi yeni bir oyunla karşınızdayız. Müthiş Dedektifler. Masal, bir tane sen seç kart.
Tamam, seçeyim.
Hem arkadaşlara gösterelim nasıl oynandığını.
Ben mavi seçiyorum.
Bir tane sen, bir tane de baba seçsin.
En iyisi. Sadece sen istiyorsun.
Evet, aynen onu şöyle kenarı koyun. Şimdi bir tane kart seç Masal. Baba da seçsin bir tane.
Bu arada durdurum.
Sıra sıra seçin. Tamam. En çok kağıdı bulan kazanıyor.
Evet.
Şimdi Masal, sana yardım edeyim. Evet, buldum ben Masal. Sana yardım ediyorum.
Anne aynısı değil.
Aynısı değil mi? Ha, o kırmızı, o mor.
Yok. Bak bu başka renk. Bu başka renk.
Bu böyle. Farklı bir oyun. Çok güzel bir oyun. Hadi Masal bul.
Ne yapıyorum?
Birinciye para ödülümüz var. Buldun mu?
Balık var.
Bakayım.
Aynı şey.
Evet, harika.
Onu annem de görmüştü bir kere.
O onda biter. İlk onu bulan kazanıyor, tamam mı? Bakayım. O taç. 2-0. Kenan 2, Masal 0. Hadi Masal. Bulamadın mı anneciğim? Dur ben sana yardım edeyim, yoksa baba kazanacak. Ben de göremiyorum. Buldun mu? Harika. 2-1. Zile bas Masal, buldun mu? Hadi bakalım ilk kim bulacak? 2-1 oldu. Buldun mu? Bakayım.
Araba.
Oo, süper. 3-1. Masal geriden geliyor. Para ödülünü Kenan mı kazanıyor? <laughs> Masal hadi.
Baba kaybeden ya da bir kuruş olsun mu?
Ne bir kuruş ya. Para hiç yok.
Para dediniz, canımı aldınız yani. Hayatta kaybetmem.
Ama benim param olmasın.
Seni kumbaranı alacağım.
Ya!
O zaman kazanmaya bak, oyuna odaklan.
Aynen hadi. Masal hadi.
Yani
3-1. Bence 5'te bitirelim. Arkadaşlar diğer oyunlarımızda gösterelim. 3-2 Masal buldu. Gerçekten bulamıyorlar. Gerçekten bulamıyorlar.
8, 6.
O 4-2. Tamam.
Çilek çilek.
Tren tren. Ben de buldum hemen.
4-3. 5 olan kazanıyor.
Ben de üçüm, ben de üçüm.
Sonra sıradaki oyun.
Anne ben de üçüm, ben de üçüm.
Evet 4-3. Sonra tamam baba 4 sen 3'sün.
Anne ay ben de üçüm.
Sonra şöyle bir oyun var. Onlar bulurken arkadaşlar size göstereyim. Çok güzel bir oyun. O kadar zevkli ki. Tüm aileyle oynanır.
Ben kazandım.
Ve 5. Bakayım. 5.'yi de göreyim. Oo süper dürbün. Tamam. Şimdi oyunu kaldıralım.
Baba benim kalbimde üç tane.
Olsun, sağlık olsun.
Bak.
Oo Kenan yendi. Para ödülünü kazandı.
Baba buna bak treni gördüm.
Parayı alalım.
<laughs> Parayı birazdan vereceğim. Şimdi <laughs> çekiyorum.
Parayı bütün oyunlarda kazananlara ver.
Tamam.
Babam bu oyunda bir oldu.
Tamam. 1-0 önde. Evet, 1-0 öndeyim.
Bu oyunu kazanırsan 1-1 oluyoruz babacığım.
Şimdi bu oyun da çok güzel. Arkadaşlara bu oyunu da gösterelim.
Tamam mı? Tamam mı?
Tamam babacığım.
Ne diyor Kenan?
Tamam.
Şu an 1-0 oldu. Eğer bunu kazanırsak masal 1-1 olacak.
<laughs>
Evet.
Aynen onu kaldıralım. Şimdi bu oyun da çok güzel. Şimdi ne geldi?
Pembe.
Pembe. Masal pembeyi bulmaya çalışacak. Masal ama tam kaldır arkadaşların görsün.
Evet.
Tamam. Ben de biraz
Başla.
yani.
Ne geldi?
Sarı geldi.
Mavi geldi.
Sarı geldi.
Mavi geldi.
Sarı gel.
Hile yapıyorsun.
Ama bak masal hile yapmak yok.
Mavi geldi. Hadi mavi.
Sen bir daha at. Sen bir daha at.
Mavi geldi.
Tamam hadi bir kere daha at. En çok mor geldi. En çok toplayan
Abi.
kazanıyor.
Kırmızı.
Kırmızı,
Kırmızı bu.
yeşil,
Sarı.
sarıydı.
Kırmızı.
Kırmızı attı Kenan. Ve biraz önce çektiği için aklında tuttu. Bu oyunda böyle. 3 tane de kırmızı gelirse bir tane atma hakkı kazanıyor.
Mor geldi şu an.
Mor, mavi.
Kaldırıyorum. Mavi.
Üç tane de mavi.
Masal aklında tut mesela mavi geldi mi direkt onu çekersin. Şimdi ne geldi? Yeşil.
Kaldır onu. Görsün arkadaşlarım. Pembe. Mor.
Ne geldi? Mor mu?
Baba.
Aha mor mor.
Evet mor. Harikasın.
Yeşil.
Mor. Kenan hep morlardan gidiyor. Mavi. Masal biraz önce baba ha harikasın.
Aferin sana.
Tamam. Şimdi ne geldi?
Yine açık mavi. Yine mavi.
Yine mi mavi? <laughs> Masal ya.
Kırmızı.
Kırmızı geldi. Oo süper. Buldun hemen.
Benim de üç tane var.
Kaç Masal kaç tane var elinde?
Yeşil. Yeşil de buldum.
Oo Kenan çok ballısın.
İki tane.
Mavi, mor,
Mor. Pembe.
pembe.
Hadi yapayım.
Oo süpersin. Pembe. Şu an masanın elinde 3 tane, babasının elinde de 4 tane var.
Aa, gene pembeyi buldum.
Süper 4-4 oldu.
Yeşil. Yeşil.
Babam da 1, 2, 3, 4. İkimizde de 4 tane var.
Yeşil geldi.
Evet, sen şu an odaklan anneciğim, rengine odaklan.
Bana yeşil gelirse direkt onu alırım.
Ne geldi?
Mor.
Mor. Biraz önce moru açmıştın.
Buldu.
Harikasın.
Pembe.
Pembiş gelmiş.
Yeşil.
Yeşil.
Mavi geldi.
Mavi.
Sarı.
Sarı geldi. Bakalım bulabil. Ve buldu. Alsana anneciğim.
Al.
Yerine takıyorsun.
Kırmızı.
Kırmızı. Kırmızı.
Harika gidiyor.
Oo, hepsini buluyor. Mor. Bu biraz da zeka işi. Yani aklında tutmak gerekiyor.
Mor.
Mor. Aslında odaklanmak için güzel bir oyuncak.
Çok iyi oyun.
Aynen.
Mor.
Mor.
Yine mor.
Hiç çıkmadı mor.
Pembe.
Pembe.
Moru buldum. Açık mavi.
Açık mavi.
Onu ben alsaydım.
Oo. Evet, onu sen alsaydın Joker hakkın olacaktı. Mor. Mesela mor geldi mi hemen çek onu Masal.
Mor.
Sarı. Oo süper. Kaç sarın oldu? İki sarı.
Mor.
Üç dediği zaman bir tane de Joker hakkı oluyor.
Bunu seçmedim.
Bilmiyorum.
Sadece bunu dördürmüştüm.
Tamam.
Bu arada seçmemiştim.
Tamam hadi seç babacığım.
İkisinden birini seçeceğim.
Yeşil geldi. Mor. Tamam. Kenan.
3 tane mor, bir tane joker hakkım var şu an.
Aynen. Şimdi bir tane atacağım. Bir de Joker hakkım var.
Açık mavi, bir saniye.
Açık mavi yazdım.
Bu pembe.
Pembe. Şimdi bir de Joker hakkın olsun.
Yok.
İkisi de boşa gitti Kenan.
Al bakalım. Pembe.
Dur. Aç.
Pembe bebeğim, hadi kaldır.
Şunu aç.
Masal.
Sen bir şey hakkı var, bir haber hakkı var.
Oo süper. Şimdi üç tane pembeydi. Bir atma hakkı bir de Joker hakkı var.
Evet. O yeşil de buldu.
Yeşil. Yeşili buldu. Yine atma hakkı Joker hakkı var.
Gene yeşil. Bir tane daha hakkım var şu an.
Tamam. Şimdi Joker hakkın kaldı bir.
Son hakkım. Pembe.
Pembe.
Pembe. O bir tane daha <laughs> atma hakkı var.
Aa. Yok ama aynen.
Joker hakkı değil.
Ama yine buldum ya, o yüzden atıyorum. Dört tane oldu.
Tamam, sıra babada. Yeşil.
Sıra Kenan'a geçti. Yeşil. Oo süper Kenan. Bir tane daha yeşil bulursan Joker hakkın olacak.
Ben bu yeşili alsaydım.
Kırmızı.
Kırmızı.
Çok haklıyım.
Kenan bir tane daha kırmızı bulursan yine Joker hakkın olacak. Yeşil.
Pembe.
Sarı. Oo Kenan.
Baba sırayı ben alsaydım. Bunu seç.
Artık elleri sen. Hayır.
Ver.
Bana gel.
<laughs> Hayır. Dur babada. Yeşil.
Şu
Kenan o yeşili bulursan eğer 3 tane oluyor.
ama şu bana güven bence.
Sarı.
Bir şu var ya ben.
Aa, üçledin mi Masal?
Evet üçledi.
Bir olma
Tamam.
Yeşil geldi.
olsun.
Tamam.
Keşke kızıma güvenseymişim, beni kandırmamış.
<laughs> Hiç kandırır mı o?
Bir de şu karakter.
Melek o melek.
Tamam hadi at bakalım, kırmızı gelene kadar devam.
Ve bunu da Masal yeniyor galiba.
Pembe geldi, pembe.
Abi.
Yerde kırmızı kaldı. Bir tek kırmızıyı atan o kazanıyor.
Hadi oyna bakalım. Oyna babacığım.
Şimdi sayacağız. En çok kimdeyse renkler.
Oyna babacığım.
Galiba Masal kazandı bunu.
Oyna.
Alacağız ama.
Pembe.
Gelmiş.
Kırmızı daha gelmedi.
Baba bunda bak bana güvenseymiş. Demek ki almışım.
Tabii ya, ben kazanacaktım.
<laughs>
Ben kazanacaktım.
Evet bak yeşil almışım sana. Ben de ne geldiğine fark.
Gene pembe.
Evet, kırmızıyı kim atacak? Hadi.
Gelmiyor ya. Kırmızı yok mu burada ya?
Gelmiyordu kırmızı. At bakalım.
At kızım. Oo kırmızı.
Kırmızı ve say bakayım kaç tane var Masal.
Baba sen say ilk önce bir.
Say.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Ben de 1, 2, 3,
Masal sen kazandın. Ve 1-1 eşit. İkinize de para vermiyorum o zaman.
6, 7.
<laughs>
Son oyun yok mu başka? Kurbağa oyunu oynamak istiyorum.
Kurbağa oyunu mu?
Aynen.
Bu oyun mu?
Anne!
Bir de bu oyunumuz var. Çok zevkli.
<coughs> Anne 3 olan 4 olan öyle kazanıyor.
Öyle mi? 4 olan.
Ona para.
Tamam. <laughs> Tamam. Tamam. Hadi bunu da kazanana.
Anne eşit olursa üçüne, ikisine de para veriyor.
Eşit olursa annenden parayı alalım.
Evet. Tamam.
İkimiz de anneden para alırız.
Tamam. Size 100 lira vereceğim. Gerçekten.
Oley, oley.
Ama taklitini.
Hadi gel.
Sonra kupa.
Tamam. Hadi kurbağa oyunu da oynayın bakayım.
Tamam. Öyle gel. Bunu şu an karşıya koyalım.
Oraya gidiyor. Evet.
Ben de buraya geleyim.
Tamam.
Ben yeşil, mavi.
Sarıyla kırmızılar da benim. Hadi başlayalım.
Evet. Başlayın bakalım.
Bir tane atan bir daha atmıyor, tamam mı? Atıyorum bunu attın ya. Girmediyse bunu ayıracağız. Oyna. Olmadı. At oyna. Ayır. Benim de olmadı.
Ben şimdi yeşil istiyorum.
Fark etmez.
Abla Yeşil aynı.
Onu da ayır.
Uzaktan mı atıyorsunuz?
Yo, deniyoruz ama olmuyor.
Sanki betonda daha mı güzel oluyordu bu?
Aynen, şimdilik ama bir deniyoruz artık. Başta. Kaybettik.
Bunu da kazanamayan
Son 3 tane hakkımız kaldı. Hadi bakalım. Bir tane de olsa atmamız lazım kazanmak için. Atmazsak.
Vallahi bunu kim kazanırsa parayı o alıyor. İyi de siz çok güzel atıyordunuz.
Aynen.
Neden atamıyorsunuz? Şimdi anlamadım.
babam da vallahi hiç atamadı.
Hayır, şu an halıda diye herhalde atamıyoruz. Yine olmadı.
Yine
Bak babam bile atamadı.
Son şansımız Masal.
siz bu oyunda iyi değilsiniz ya.
Ama halıda oldu sanırım.
Bence de dur, değiştireceğiz şimdi.
Bence de halıda olduğu için.
Olmadı. Kazanan olmadı.
Yok.
Bunu artık şeyde oynayacağız.
Yok.
Kazanan olmadı.
Betonda oynayacağız.
Aynen bunu betonda oynayacaksınız.
Yeşili verir misin?
Alın bakalım size yeşilinizi.
Al Masal şunu. Tamam, al. Şunu. Al, al. Evet.
Şu kırmızıyı da vereyim size.
Çok iyisin.
Alın bakalım.
Gel. Gel Masal. Aynen. Harika. Şimdi hangileri senindi?
Hı.
Masal hangileri senindi?
Yeşiller
Şöyle çekeceğim sizi. Betonda oynuyorsunuz değil mi?
Yeşiller. Başka? Hadi uyuma.
başka da mı yok?
Aman. Hadi başlayalım.
Yani.
Betonlara başlayalım.
Hadi başlayın bakalım.
Tamam şimdi
Başla babacığım.
sen de kurbağaları. Benim için şöyle
Tamam, fark etmez. Ayarlarız.
şöyle de yap. Bu gitti artık.
Bence biraz ileriye alın o kabı.
Yok. Hayır. Yok, bir Masal böyle atmak istiyor. Fark etmez. Herkes istediği yerden atabilir.
Ya çok bence ileriye alın biraz.
Oo. Yapacağız.
O küçük kutunun içine girmesi lazım kurbağalar.
Allah.
İndirek.
Çok güzel atıyorlardı. Vallahi
Heyecan, para heyecanı.
para hırsı.
Allah.
Aa.
Elim ayağım titriyor ya.
Oo süper.
Allah. Vallahi kaybedeceğiz.
Süper. Süper.
Kaybediyoruz galiba.
Masala gidiyor. Kenan bir tane bile atamadın. Ben şok.
Ay, başka atış hakkın yok. Ben kaybettim.
Evet. Ama ben kazandım yine.
Evet.
Evet, çak.
Masal kazandı.
Tebrikler.
Aynen çak.
Sen hiç atamadın o yüzden.
Tebrik ederim seni. Gel bir öpeyim.
O zaman kapatıyorum videoyu. Kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Buraya kadar geldiyseniz, izlediyseniz.
Anne burada var ya da.